قَالَ بَلْ أَلْقُوا فَإِذَا حِبَالُهُمْ وَعِصِيُّهُمْ يُخَيَّلُ إِلَيْهِ مِنْ سِحْرِهِمْ أَنَّهَا تَسْعَى فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِيفَةً مُوسَى. Hayır, siz ortaya koyun dedi. Bir de ne görsün? Onların sihirleri sayesinde ipleri ve sopaları kendisine gerçek, gerçekten hareket ediyormuş gibi geldi. Musa aleyhisselam birden içinde bir endişe duydu. Açıklama:
Fevcese fi nefsi, nefsinde, yani dışarıya vurmayacak şekilde içinde böyle birdenbire ilk zuhur eder etmez içinde bir endişe oldu.
İçinde.
Kulna la tehaf inneke entel âlâ. O da onun devamı oluyor. Korkma, sen âlâsın.
Büyücüler iplerini ve değneklerini atıp Hazreti Musa'ya yüzlerce yılanın kendisine doğru geldiği hissini verince o elinde olmaksızın bir an için korkmuş olabilir. Bu peygamberlere aleyhisselam.
Korkmuş, korkmuş demeyin yani. Bak fevcese fi nefsi hifeten. Evet. Çok hafif bir şey hissetme yani biz.
قُلْنَا لَا تَخَفْ إِنَّكَ أَنْتَ الْأَعْلَى وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا إِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ سَاحِرٍ وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى. Endişe etme dedik. Zira sen galip geleceksin. Elindeki değneği, asayı ortaya at, onların yaptıklarını yutacaktır. Çünkü onların yaptığı sihirbaz oyunudur. Büyücü ise nereye varırsa varsın hiçbir yerde iflah olmaz.
Nerede olursa olsun dersin. Ve la yuflû sayru haythu eta.
Mekan
Evet, nerede ne getirirse getirsin iflah olmaz. Ortaya ne koysa koysun iflah olmaz.